Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İspanya La Liga'da sezonun bitmesini bekleyen Sevilla ile Avrupa Ligleri mücadelesi veren Real Betis karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Sevilla, deplasman ekibi Real Betis'i ağırlıyor. Ev sahibi hafta içi Juventus'u eledi ve kendisini finale atmayı başardı Avrupa Ligi'nde. Deplasman ekibi Betis ise genel itibariyle iyi bir sezon geçirdi fakat Şampiyonlar Ligi ihtimalini kaybetti. Avrupa Ligi de bence oldukça ortada. Bu mücadelede deplasman ekibinin Sevilla yorgun olduğu için şanslı olduğunu düşünüyorum. En azından bir puan alacaklardır. Vams, tahmin ÇŞ 02 oran 1.34.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.